Bu sahaya nasıl yansıyacak göreceğiz. Muhtemel 11'i verdi sevgili Furkan. Mesela ben Beşiktaş adına doğru dizilişin Galatasaray maçındaki diziliş olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tür maçlarda Beşiktaş Rafa Silva'yı merkezde kullandığı zaman orada eksiklik yaşayabiliyor. Çünkü topsuz oyunda bir zafiyeti var Rafa Silva'nın. Hani belki oyuncunun bir zafiyeti varsa budur diye düşünüyorum. Çok çünkü özel bir oyuncu Rafa Silva. Immobile'nin performansı kafa karıştırdı büyük ihtimalle Hatay maçındaki ama ben çok kafa karıştırmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani Immobile çok mu iyi oynadı Hatay maçında? Hayır. İki penaltı golü. Bir de ön direkten güzel bir bitiriş yaptı ama fiziksel anlamda Fenerbahçe'nin stoperleriyle başa çıkabilecek bir oyuncu mu? Bence değil. Mesela ben Fenerbahçe stoperi olsam Immobile'nin oynamasını isterim o pozisyonda. Çünkü Rafa olsa orada kafa karıştırır. Nerede duracağı, nereye gideceği belli değil. Ne zaman ne yapacağı belli değil. Yüzü dönük aldığı zaman seni her yerde geçebilir saha içinde. Her alanda geçebilir. Ben Immobile tercihinin Fenerbahçe'nin işini kolaylaştıracağını düşünüyorum. Yani Rafa'nın 9 numara pozisyonunda olduğu, daha kalabalık bir merkez Beşiktaş adına daha iyi bir tercihtir bana göre. Ama tabii ki Solskjaer büyük ihtimalle Hatay maçındaki skor, oynanan oyun, Immobile performansı sonrası böyle bir tercih yapabilir. Paulista'nın dönüşü çok önemli. Çünkü zaten orada bir kriz var. Emirhan'ın da dönmesi gerekiyor bence. Çünkü Tayyip Talha'nın performansı son iki maç iki kırmızı kart. Yani
Güven vermedi, apaçık ortada.
Fenerbahçe deplasmanında ciddi bir sıkıntı yaratabilir Beşiktaş'a. Tayyip Talha, ne yazık ki bunu söylemem gerekiyor. O yüzden de bence iki kilit nokta var. Bir, Rafa'nın 9 numara olduğu bir düzen Beşiktaş adına. İki de Emirhan'ın düzelmesi. Bunlar olursa ben Beşiktaş'ın ciddi bir şansının olabileceğini düşünüyorum derbide. Çünkü kırılgan bir Fenerbahçe olabilir. Yani Galatasaray'ın kazandığı bir senaryoya düşünecek olursak Sivas maçında, hani bu daha yüksek olasılık diye bunu hep söylüyoruz. Tersi de olabilir tabii ki, futbolun içinde var. Geriye düşen bir Fenerbahçe tribün reaksiyonu olur bilemiyoruz. Çünkü son dönemde net bir şekilde Fenerbahçe taraftarının yönetimi olan bir tepkisi var. Hatta şunu söyleyeyim. Sayın Başkan'ın son Mali Genel Kurul'daki açıklamaları sonrası daha da yükselen bir tepki var şu anda. Bu tribüne yansıyabilir mi? Maçın başında asla yansımaz. Tribün takıma desteğini verir. Ama Fenerbahçe'nin kötü oyunu, bir geriye düşüşü orada yönetime bir tepki oluşturabilir mi? Oluşturabilir. O durum Beşiktaş'ın lehine de gelişir. O anlamda Beşiktaş adına dediğim gibi Rangers maçının senaryosu olursa Fenerbahçe adına çok geniş alan bulursa Beşiktaş cezalandırır bunu. Çok net cezalandırır. Yani ligin en iyi geniş alan takımı Beşiktaş.
Hani Rafa uluslararası seviyede bir oyuncu bu pozisyonda. Redmond'un ne yaptığını hatırlayalım. Redmond benzeri bir şey çıkabilir ortaya oradan. Yani onu yapabilir. Yani Beşiktaş doğru senaryoyu bulabilirse, doğru şartları bulabilirse ters bir skor çıkartabilir Kadıköy deplasmanından. Ben bu ihtimalin olmadığını söyleyemem. O yüzden de burada Solskjaer'in ne yapacağını ben de merak ediyorum 11 konusunda. Immobile'li bir 11 bence Fenerbahçe'nin kazanma ihtimalini artırır.
Yani herhalde yine bir Immobile tercihi ama yine de olacaktır diye düşünüyorum. Tecrübesi son maçta hat-trick yapması sebebiyle.
Mesela <laughs> Onur güzel izah etti de. Şimdi Mourinho olsaydı ben Immobile'nin kesin kulübede olacağını söyleyebilirdim ama Solskjaer'in <laughs> ne yapacağını bilmiyorum. Çünkü Solskjaer en azından istikrarlı bir takım kurmuş gidiyor. Bak şimdi ne güzel. 11'i oraya...
11 saydı değil mi?
Ha?
Onu güzel saydı 11'i Furkan. Rahat rahat.
Evet, Furkan şimdi orada çok kolaylıkla bir 11 saydı, bir alternatif koydu. Immobile olmasa orta sahaya bir kişi daha koyarsın, Rafa'yı öne atarsın gibi falan. Ama Fenerbahçe'de bunu sayamıyorsun işte. Şimdi Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ini versen maç günü bir bakmışsın ki 4-5 kişi birden farklı çıkmış olabiliyor. Bunu biz Jesus döneminde de çok yaşadık. Yani enteresan bir şey ama şimdi ben şurada bir <laughs> 11 yaptım kendime. Yani mantıklı baktığın zaman Beşiktaş'a karşı biraz daha atletik, daha oyunu önde tutabilecek, Fenerbahçe'yi ön alan baskısında etkin kılabilecek bir 11 mesela. Ne olur? Çağlar, Skriniar, Yusuf'u koydun savunmaya. Sağda Osayi Samuel, solda Szymański. Niye? Mert Müldür zaten dedim ya, Gökhan Saz da Mert Müldür'ün olduğu bölgeden 3 tane asist yaptı, gol oldu ve sezon maçın sonuna kadar bunu Mourinho seyretti ya.
Evet.
Burada bir önlem almadı. Ben burada Szymański'yi kullanırım Rashica'ya karşı. Bu tarafta da şimdi Mustafa oynuyor. Fiziksel olarak çocuk çok gelişti. Maşallah çok da iyi gidiyor. Burada da iki tarafa atletik oyuncu kenara koyarsan Fred, İsmail, Talisca, El Nesri, Oğuz Aydın, İrfan Can. Böyle bir dinamik bir 11'le çıkarsam Beşiktaş'a çok iyi karşılık verirsin. Ama Beşiktaş'ın Onur çok güzel izah etti. Atletik bir takımı var. Geçiş oyunlarını çok muhteşem oynuyorlar ki ona uygun
Çok yaşa.
çok oyuncuları var. Burada Rashica'yı da sayabilirsin, Mustafa'yı da sayabilirsin. Hatta ve hatta Ernest Muçi'yi oynatırsa sayabilirsin. Gedson orta sahadan bu çıkışları yapabilen bir oyuncu, onu da sayabilirsin. Kanatlardan çok iyi oyuncular geliyor. Masuaku Sen şimdi onu boş bırakırsan Masuaku orada zaten Beşiktaş'ın Masuaku eğer o gün psikolojik olarak iyi durumdaysa çok önemli bir silah. Yani sol taraftan gidiyor, böyle elinden atar gibi orta yapıyor.
Bu arada ilk 15 dakikada hocam, bu genelde basketbolda olur da hani eli sıcak deriz biz, böyle birkaç şut sokarak başlar.
Evet.
Bir 15 dakikalık Masuaku'nun performansı genel maç performansı için bayağı anlaşılıyor, belirleyici oluyor.
Kafa olarak
Yani evet,
Bravo, bravo.
sahada mı anlıyorsun?
iyi başladıysa iyi götürüyor genelde.
Ama ne diyorum sana? Masuaku'nun yani psikolojisi iyi olursa, oyuna iyi başlarsa iyi gün.
Kafada şey.
Sağ bek bakıyorsun iyi adam, mücadeleci. Zaman zaman oyuna da katkısı oluyor. Şimdi burada Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a karşı iyi bir önlem alması lazım. Atletik, dinamik oyuncularla oynamak lazım. Artık Fenerbahçe'nin yani Dzeko'yu, Tadiç'i falan kaldırmıyor. Ben bunu söylüyorum aylardan beri. Yani olmuyor, tempoyu kuramıyorsun. Eğer böyle geçiş oyunlarını iyi oynayan takımlara karşı ön alanda biraz baskı yapmazsan, oyunu tutmazsan bu işi zaten sıkıntı yaşarsın. Onun için Fenerbahçe'nin hep önde oynaması lazım, baskın oynaması lazım. Beşiktaş'a oynama şansı tanımaması lazım kazanması için.
Hocam bunu yapabiliyor bu arada bu takım yani. Şimdi Trabzon maçını kazanırken bunu gösterdi. Ama niye Fenerbahçe ayağına basılınca bunu yapıyor? Niye canı yanınca yapıyor bunu yani? İlla geriye mi düşmesi gerekiyor bu takımın bunu oynayabilmesi için?
Bravo. Bravo. Bak şimdi Kayseri maçında da yaptı.
Yaptı. Antep maçının ikinci yarısı yaptı.
Evet, geriye düştüğü zaman vitesi yükseltiyor ama hoca yani işte onu diyorum ya Onur, ben de onu bak ben onu söylüyorum.
Yapabiliyor. Düşmeden yapsın bunu yani. Can havliyle oluyor bazı şeyler sanki.
Yani Mourinho kendini artık bir güncellemesi lazım. Ya ben öne geçtim, hemen savunmaya çekileyim.
Hocam bazı telefonların güncellemesi gelmiyor ya artık belirli saatten sonra.
Kontrollü oyunu.
Bence Mourinho'nun güncelleme süresi bitti hocam yani. Ne yazık ki.
Yani ben genelde meslektaşımız o kadar şey yapmam. Sen bir gazeteci kimliğinle birlikte bunu çok rahat söyleyebilirsin. Ben söylemem. Ben ona sadece fikrimi söylerim. Diyorum ki bu oyunu artık yemiyor. Rakipler tutmuyor. Sen Tadiç'le, Dzeko'yla, ben Dzeko son haftalarda iyi oynuyor. Kardeşim iyi oynuyor da onun yerine oynatacağın adam belki ondan daha iyi oynayacak. Rakibi ön alanda daha iyi baskı yapacak. Hiç kullanmadığım bir Cenk Tosun var. Yıllarca Beşiktaş'a karşı oynamış. Bir şans tanı. Bazı şeyleri de bak şimdi ahdü vefa çok önemli bir şeydir.
Hiç düşünmüyor ama ya.
Bu şimdi olur. Eski oynadıkları takıma karşı bazı hocalar oyunculara şans tanır. Ve o oyuncular da genelde eski takımlarına gol atar.